Senin, senin internet mi gidiyor? Ne oluyor lan?
Sen ben sana gireyim.
Hı hı.
<laughs> Niye ya, dur. Olmasın mı? Oynayan bir kişi daha var. İki kişi hatta.
Onlarla girek.
Girdi ama
Bunlar yalnız görevleri yaptı yaptı. Biz sonradan katıldık. Yatacağız anasını satayım.
işi bileceksin, işi gitmeyeceksin.
Hangi tuşla zıplıyor lan? Ben hangisiyim ki? Şu mu, yeşil miyim?
Sen sen yeşilsin galiba. Ben mavi olan.
Evet tamam. Ben kendim pembe sanıyordum da.
Bu ne?
Ha, kapıyı ben açacağım hadi.
Bu bu hay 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 kapı değil.
Hadi lan.
Hepsini toplayacağız ya. Bu oyun bir yardımlaşma oyunu. Üst üste çıkacaksınız. Yapamadım.
Allah kahretsin.
<laughs>
Adamlar biz gelmeden önce kazanıyordu.
Keşke gelme. Public yapmasalardı benim suçum mu?
Açın oğlum şuradan. Hadi hangi tuşla giriyoruz?
Mouse sol tıkla ha, öyle bir şey. Kimin eline ver.
İki sağ biziz. Sen ya dönüşü gördün mü diğerine bakışını?
<laughs> Evet.
Ben ben gitmem.
Ben de gitmem. <laughs> O da geri gelmesi yok mu? <laughs> Ben ittiriyorum.
Sarı, sarı bizi ikna ediyor kanka.
<laughs> Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gitsin oğlum, yavaş yavaş.
Bir anda zıplayıp uyandırayım mı? <laughs> Uyandırayım mı?
Dur dur yapma onu.
<laughs>
Onu, onu pikleme.
Ne olur ya.
Aa!
<laughs> No.
No.
Acı galiba.
Tamam daha adamları trollemeyek ya.
Tamam daha sen hadi önden. Gıdım gıdım.
Ben anahtarı almayayım lan.
Sen alacaksın.
Neyse. Maskeli beşler intikam peşinde.
<laughs>
Anahtarı niye baş birbirinize veriyor?
Tıkla.
Açsanıza kapıyı.
Kapıya tıkla, bir şey yap.
Bende değil oğlum anahtar.
Sen de.
Jump diyor lan.
He, zıplama tuşu galiba. <laughs> Bilen biri alsın.
Hayır oğlum.
Bilen biri alsın anahtarı, gel. <laughs>
<chuckles> Oğlum anahtar bende değildi ki zaten, bilen birindeydi.
Ay. İlk sen.
Bahattin abi.
<laughs> Ya isim vermek demedik yok demedik mi Tezcan?
Kanka nefesimi tuttum, gidiyoruz bakalım.
Amca kasa nerede kasa?
Ya oğlum bir dur lan, niye yürüyorsun hemen lan?
Aha anahtar sana geçti ya. <laughs> Askerden örnek olsun. Hem en önde hem en arkada durulmaz.
Ve W tuşuna basacaksın, W, W tuşuna bas.
Heh.
Ne yapıyormuşuz ki?
Mavi siyah var yukarıda, o ne?
Bilmiyorum.
Dur mu demek ne acaba? Dur demek. Ha şey, yeşil ışık kırmızı ışık Squid Game.
Hadi kardeşim ne bu trafik ya, hadi ya bekleme yapma ticari.
Hayda.
Biz ne zıp- zıplıyor herkes kanguru sanki.
Zıplarken ışık biterse.
Lan.
Aa. Ben niye öldüm? <laughs> Neyse suç sadece benim değil. Öleceğiz biliyorsunuz değil mi?
Go go. Aynen koşun koşun. Stop stop.
Stop'tım stop'tım. <laughs> Dur bir şey yok, sakin ol.
Hadi kardeşim yan artık ya.
Ya hadi be. Dört kişi itecek, it şunu.
Ben üstten itiyorum kanka.
<laughs> Bu nasıl bir itiş şekli ama. Ay. Stop stop stop.
Ya halimize bak ya.
<laughs> Ne olmuş?
Maskeli beşler gör de şey, feyz alsın.
<laughs> Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Dur dur dur.
Tamam dur dur.
Dur sana geri zekalı. Sarı yaptı, benimle alakası yok olay. Ha beşinci geldi. Hadi gidelim şimdi ya. Hadi. <laughs>
Oğlum bu nereden geldi ya? Hadi itin.
Yürü. İtin. İteleyin. Kalk kalkışlayın lan. <laughs>
Ben elimi şimdi stopta tutarım yanına başlayınca. Lan bir şerefsiz bunu.
Ha.
Bu nereden geldi ya itin oğlum?
Et lan.
Tam zıpla. Onu aşağı iteceksin aşağı. Adamlar nasıl çıkacak?
Doğru.
Stop stop stop.
Durun. Dur. Koyayım.
Allah belanı versin.
Dur. Hoş.
Hoşun oğlum hoşun hoşun hoşun. Cennet müjdelenmiş gibi hoşun.
<laughs>
<chuckles> Durmayın.
Tepeyi <laughs> cennet müjdelenmiş gibi. Durun lan.
Tamam stop stop.
Tamam stop stop.
Adeta dedelerimiz gibi çalışacaksınız lan. Onlar da piramitleri böyle yapıyordu. İtin, itin.
Şey <laughs> şey değil mi kanka bu?
Dur dur. Dur dur tamam.
Şey değil mi? Dedelerimizin o şey küçükken gittiği okul yolu. <laughs> İt hocam, bu ırgat çalışmıyor.
Sona kadar itin, sonuna kadar itin. Tamam hadi.
Durun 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 dur dur.
Ya şu zengin...
<laughs>
Kanka başta ikimiz oynasaydık keşke.
Geldi.
Harbi geldim sonunda. Ben ben ilk rengi kabul ettim kanka. Biz iki mal birbirimize anca şey yapıyoruz.
<laughs> Anca, anca idare ediyoruz. <laughs> Ben, ben birimizin üstüne atlayacağız.
Buradan geçilmiyormuş kanka. Atla.
Çok zor.
Öyle de olmuyormuş. Bak.
Aha. Gel kardeşim. <laughs>
Bunu alıp... Lan dur lan.
Lan dur la. Hui. <laughs> İki malın şeysi. Sen mi zıplasan acaba?
Başım başımın üstünde yerim var.
Hoş geldin. Oh. Ama hangi başının? Boyd. Tam bizlik bir bölüm. Anca bunu yapardık zaten. Ben başlatıyormuşum lan. Host ben olduğum için.
Hostes.
<laughs> Siktir git.
Dur lan.
<laughs> Siktir git. Bu espriyi yapmaya utanmadın mı? <laughs>
Yo. Onu sen itten yeter ya. İt lan.
Bir kişi bir kişi yetiyor. Ben ben kaldım.
Hadi ben gittim.
<laughs> Ben kaldım.
Bazen bazen hayat böyle şeylere şey.
Ya sen ben kaldım.
Oğlum.
Ne gidiyorsun ya?
Ben, ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Beni almadın. <laughs>
Şu anahtarı taş, çok konuşma.
Irgat mıyım ben?
Ben üstte olacağım lan.
<laughs> Gitme hemen.
Gel lan.
Bak.
İtme oraya, oraya itme.
Ha.
Sen çık oradan ha.
İt bakayım. Ay, hadi bakayım.
O yukarıya, o yukarıya çık, oradan atlarsın.
Meow.
Getirmiyorum lan.
<laughs> Adım getirsene lan. Sonunda tıkayacaktım yolu.
Kardeşim çok zorlu bölümleri geride bıraktık ya. Şimdi daha zorlu görevler var.
<laughs> Sırada daha zorluları var.
Zıplayamıyoruz oğlum.
Kafanda niye bir var?
Bunu atamıyoruz mu aşağıya? Bir gel, birazcık git ha.
Heh.
Allah kahretsin.
<laughs> Çok iyi.
Dur öyle, dur öyle.
Bak üstüne çık, üstüne çık.
Üstüne.
Heh. Heh. Çok iyi değil.
Bu ne kardeşim, sana kabaran bir şeyler var ya.
<laughs> Yok canım.
Atsana oğlum kafanda onu niye taşıyorsun ırgat gibi?
<laughs> Irgatlık genetiğimde var.
Kapılar, onları buraya itsene kardeşim onları. Niye kendini getiriyorsun?
Öyle bir şey. <laughs> Pardon. Irgatlık benim genetiğimde var.
Lan iki kişi, onların arasını açmadım. Bunların arasını açmayınca oluyor mu?
Olur bence ya. Bak oldu yarra. <laughs>
İyi bari, iyi bari boka yaradın.
Ah be.
Anahtar bende salak. Nasıl gireceğim ben size? Hadi görüşürüz kardeşim.
Lan.
Gelsene oğlum buraya ya. Lan bir şeyler geliyor.
Gel. Gel. Biz iki kişiyiz, korkma. Onu de, onu yenebiliriz. <laughs> Ben ben kaldım kardeş.
Kendine iyi bak kardeşim. Ona, ona kafa tutmaya devam et dostum.
<laughs>
Lan gel şuraya salak, gel şuraya gel.
İt gel. Aşağı aşağı inmeyeceksin. He.
Lan sen ne aptal adamsın ya.
Tamam bak böyle. Kanka bende zeka pırıltısı yok.
Sen de hiçbir şeyin pırıltısı yok da neyse aç kapıyı.
<laughs>
Lan beklesene beni. Şimdi cezanı çekeceksin ahbap.
Tamam ikimiz çıkacağız. Bas. Bas oğlum.
Atla atla. Hadi in atla.
Aç kapıyı. Aç lan kapıyı. Aa, go together. Hadi bak şunu yapalım. İkimiz beraber birbirimize bağlanalım. Nana yedin. <laughs> İple bağladık birbirimize. <laughs> Hadi git. Git bakalım ne kadar gidebiliyorum. Ee, bu kadar. Çek lan beni. <laughs> Köle.
Gelsene oğlum şuraya.
Kölesin oğlum, çek işte daha ne.
Ya aşağı düş, ben düşüyorum mu?
<laughs> Lan.
Düşüyor, düşüyormuşum.
<laughs> Gel kafama atla. Hadi bir daha atla. Eh işte bu ya.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Şu an değil mi böyle sevinen şeyler? Penguenler, penguenler seviniyor. Sen aşağıda kalacaksın. Heh, aferin.
Tamam abi, sakin, sakin ol.
<laughs> Zıplaman lazım.
Beni nasıl çekeceksin şimdi?
Zıpla.
Zıplanmıyor oğlum.
Hadi bak. Eh. Aç lan kapıyı. Bir tane halatlı oyun vardı, hatırlıyor musun? Onu oynayamamıştık. Onun işte burada oynuyoruz.
Mükemmel, adeta mükemmel grafiklerle.
Ben, ben, ben bir sıkıntı göremiyorum.
Kare kafana, kare pantolon, kare pantul muydu?
Pantul. Niye öldü canım?
Senin, senin, senin aptallığın beni bitiriyor kardeşim.
<laughs> Aptallığın beni hayata hayran bırakıyor. Birimizin kafasına çıkacak. Sen çık yürü. <laughs>
Senin kafasına çıkacağız. Al anahtarı, enektarı al.
Aa! <laughs> Biraz da sen taşı. Amına kodum.
A- a- aç şu kapıyı, çok konuşma.
<laughs>
<laughs>
Başımın üstünde yerim var dedim, ben ne yapayım? <laughs> Bu benim suçum mu?
Hani çok baş ağrıtıyorsun ya. <laughs>
<laughs> Sarkıt beni aşağı.
Ben bu yönden gideceğim. Yo sen ben buradan gideceğim.
La anahtarı alacağım.
Yo öyle bir şey yok. Ben ne dersem o lan.
Lan anahtarı alacağım.
Lan.
<laughs> Lan anahtarı alacağım.
Hadi git. Tamam al.
Öyle alamam. Yukarı çık, zıp, zıplaya zıplaya çek, böyle alamıyorum.
Al.
Tam şu bu uca geleceksin. Buradan zıplayacağım. Öyle alacağım.
Al, atla oğlum. Atla hadi.
Kafana çıkayım öyle at. Biraz daha ileri git. <laughs>
Sen ne sağ adamsın.
Düşünce bak. <laughs> Sen atla bir daha.
Biraz geri git. Geri geri git lan, öyle olunca düşersin.
<laughs> Düşünce bak.
Götür beni.
<laughs> Çok, çok komik.
Götür. Çek.
<laughs>
Çek. Bu bizim yükümüzü taşır, yükümüzü. Sen dur, dur, dur gitme. Ya sen aptalsın, öldürürsün bizi.
Ben ne yapmam bunu? He ben atlayacağım değil mi şimdi?
Lan sola git, sola.
He öyle mi? Lan sola gitsem ben nasıl aşağı ineceğim?
He, Allah Allah.
<laughs> Ben aşağı ineceğim. Kal.
Gel gel.
He.
Ya kurtulacaktım senden.
Yükümüz. <laughs>
Ama bir şey getirmemiz lazım herhalde lan buraya.
Buraya gel.
Lan sığmıyoruz işte salak, nasıl çıkacağız oraya ya?
Zıpla. Zıpla, zıpla. Şimdi zıplayıp dur.
Heh.
Zıpla. İleri git zıpla.
Geliyor musun kanka? Ne oldu?
Şuradan geleceğim.
Sen zıpla.
Heh, oldu işte.
Hı.
Ne ağladın be?
Şuradan bir aşağı düşeydin ya. Düşmeyeceksen bir oyun niye oynuyoruz biz? Bu ne oğlum? İkide bir görevler bitiyor easy easy.
Düştüysen kalk gel kendine. Ya bak kargoculuk simulator. Bak şimdi.
Beni niye havaya atıyorsun lan? Ha? Senin olayın benimle lan.
<laughs> Görüyor musun? Bir, ikisi, bir dakika şimdi biz bu ikisini nasıl iteceğiz?
Böyle it işte.
Düşeriz net.
Böyle.
Düşerim <laughs> şimdi. Gel.
Bu ikisini üst üste koyalım kanka. Birbirimizin üstüne çıkar iteriz.
İşte öyle yaptık zaten az önce.
Az önce öyle yapamadık oğlum.
Hayır hayır bunu kafana denk getireceğim.
At tamam at.
Sen onu itme. Heh, o şimdi kafanda ya. Bak şimdi.
Dur şimdi halledeceğim ben tamam. Sen orada dur. Şuraya bir çıksın o.
Şunu da şey yapayım. Neyse dur at.
Sen, sen oralarda bir yerde dur.
Tamam şimdi
Tamam sen çık buradan.
zıplamamam lazım. İşte ikisi de burada olmaması lazım.
Sen bir karşıya gitsen oğlum. Karşıya düz yürü geçemiyor musun öyle? Bak geçebiliyorsun.
Ha geçe, geçebiliyormuşsun.
Ben beni niye zıplatıyor? Sen bunu it.
Tamam sen sen ileri git ben iteyim. <clears throat> Oba yürü gidelim Osman.
Dur bir kanka.
Ama hızlı geç.
Zıplanmıyor.
İkimiz de aynı anda gitmemiz lazım. Aa.
Ölen de ölünmez.
O zaman ikisini de <laughs> Suzan'ına koyuyorum. Sen bir sen bir karşıya geç.
<chuckles>
Bak şöyle olacak benim bir. İki tanesini senin kafana koyacağım. Sonra da senin üstüne bineceğim. Ya da tabii benim.
Öyle olursa yavaştan yürüyemeyiz ya yavaşlıktan.
Sanmıyorum. Bir deney deneyemedik mi?
Yani, biz bu mallığı yaparız.
Son hayır hayır ya yaparız. Sen bir ileri git bak. İleri git dediğimi yap. Dediğimi tut.
Tamam.
Kafana atacağım. Diğerini de kafana atacağım.
Tamam hadi git.
Tamam, biraz oraya geliyormuş.
Evet.
Onu bir onu bir az ileri itmemiz lazım.
Zıplayış ha. <chuckles> Ya.
<laughs> Git. Biraz şurada dur. Şurada. Buraya geliyor bak. Tam buraya. Ta, sen benim kafama at. En son kendin zıpla. Oradan.
Biraz yakına gel, yakına. Ha.
Heh. Gördün mü? <laughs>
Simitçi.
Azıcık.
Ee? Ee?
E'si bu. Araya boşluk bırakıp demek ki bir altına geleceksin. <laughs> Bir ileri gidelim mi?
Ya altına
İleriyi görelim bir. Gel gidelim. Bin kafama. Ha.
taşı oğlum. La dur lan.
Bu bizim yükümüzü taşır. <laughs> Simir ya.
E geldik oğlum işte, dört kişi istiyor.
Ee.
Ama bir sor bakalım o kişilik bizde var mı? İki kişilik bile bizde yok.
<laughs> Heh, hadi gideyim.
Tamam hadi yürü. De.
<laughs> De.
Kaç, kaç, kaç beygirsin kardeşim?
<laughs> Dört.
Gitsene oğlum, neyi bekliyorsun?
Şey yukarı çıkar diye korktum.
Başlat birinden ya. Ateş etmeli vardı, ondan başlataydın.
Ha.
Onlar bize ediyor oğlum. Biz onlara etmiyoruz. Lan dur da şişeyi kırsın.
Ee, nasıl olacak?
Zıplayacaksın, gel buraya. Bak kırıyor.
Ee, aa hızlı falan.
O ama hızlı atıyor lan.
Araya boşluk koyalım.
Aynen de bu hızlı atıyor ik- ikinci, gördün mü? Burada atlayalım gel.
Ve şey oluyor.
Oğlum bu ne? Roket ataydın.
Eğer
Zıpla.
heh, daha hızlı.
Zıpla. Oha.
<laughs> E beni E benimki o nasıl bir hız?
Oha. E, dinozor oyunu oynadın mı? O öyle oynayacağız. Zıpla zıpla. Bir daha bir daha.
Aa, ah.
Bir daha bir daha. Lan gerek kalmadı.
An lan yeter, aldık ya. Yavaş be, kaç tane atıyorsun?
Amel ameliyat yerine geldi.
Ameliyata gün aldığım yer. <laughs> İki dengesiz. He topu.
Lan zıpla zıpla zıpla. Şimdi hemen.
Olmaz diğer. Heh, böyle olacak. Sonra sen şey yapacaksın.
Tamam tamam tamam. Lan zıplasana, ne izliyorsun öküzün trene baktığı gibi.
<laughs> Üstünde durduğumu fark etmemiştim, özür dilerim.
Tamam tamam bırak, o düzelir.
Bıraktım.
Yine olmadı.
Ah. Lan senin Allah'ın var mı lan? <laughs> Bir kilo, bir kilo kıyma kaç para?
Tamam tamam çık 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 çık. Tamam tamam.
Bir, bir kilo kıyma kaç para? Sen onun hesabını ver.
Sen de sen de bak bırakıyorsun.
<laughs> Bırak.
Lan. Bizim matematiğimiz sakattır. Yap yap.
<laughs> Kalbi sakat.
Lan yenildiğim anda çıksana, ne izliyorsun?
<laughs> Kalbi sakat olmasın.
Lan biraz daha çık.
Aa!
Tamam tamam bırak bırak. Bırak tamam bırak.
Hadi bıraktım. <laughs> İki bir.
Birazdan. üç, iki, bir zıpla.
Hadi. Hadi.
Yaptık yap. Allah belanı.
Allah belanı.
Olmayacak.
Oldu oldu.
<laughs> Peki.
<laughs> Dansöz gibi oynuyor.
<laughs>
Dansöz gibi, dansöz gibi. Tamam tamam.
Lan Hadise seni görse. Lan Hadise diyor.
Tamam tamam yaptık ya.
Asena seni görse kıvırtırdı be.
Enektarımı, enektarımı ver ha.
Al. Her zaman bir yol vardır. Tetris mi oynuyoruz?
Hepsini mi yapacağız biz?
Ben top ben sadece toplara vuruyor sanıyordum.
Lan bazı, bazı toplar kay kayboluyor lan bazı toplar.
Yani Tetris'te de öyle değil miydi?
Ha, aşağı düşünce kayboluyormuş oğlum. Ha, buraya iki, iki top ikimiz var <laughs> işte.
Aha, <laughs> bir tane kaldı.
Sen ne yaptın diğerini lan?
<laughs>
Nasıl gidiyoruz eşek gibi la. Ay tabii eşek.
Tek topu kalınca, <laughs> tek eşeğe kalınca, işte tek eşeğe kalınca
Lan oğlum. Ben, ben düşüyorum ben. Oğlum bunlar nasıl yayınlayacağım? Bu nasıl video olacak? Ha, deme öyle.
<laughs> hallederim bir şekilde. O kısmı keserim. Kesin anlarlar, merak etme. Ha, anahtarı açtık ya.
Ya niye gidiyoruz? Aynen gerek yok.
Ha, ama kapıyı açamam.
Ama buradan nasıl çıkacaksın?
Ay am.
Kapıyı açamazmışız oğlum zaten.
<laughs> Görmedim.
Ya bırak diğer toplar aşağı düşsün anasını. Şundan şöyle. Bir tanesiyle oynayak tamam mı şundan? Sen de bir tane al.
<laughs>
Sen de bir tane vur.
Diğer topları da yedekte mi tutuyoruz?
Sen diğerine gitsene oğlum. Niye yanıma geliyor?
Evet. <clears throat> Tamam neyse dur. Hadi sen <laughs> sen <laughs>
Kafama niye atıyorsun lan ha? Usta ustam ustam sarı kulağı var mı?
ya deli ettin beni ya. Deli ettin beni çocuk.
Hoş oğlum tut ey ya.
Ey ya. Ey ya.
Ha, onu da yere atıyorsun ya.
<laughs> Ustam.
Ustam sarı kulağı.
<laughs> Kafamızdaki bereler de süper olmuş amına koyayım.
Sen, sen, sen ona onunla oyna tamam mı?
<laughs> Tamam.
Tamam tamam yaptık bu sporu yaptık.
Hepsiyle oynuyoruz amına.
Ve bir tane top kalsın bize yeter. Ben geçemiyorum buradan.
Geç.
Geçtim.
Geç. Tut onu.
Hani o topu tut.
Tut onu. Sağa doğru ittir. Sağa doğru ittir.
Tamam halledeceğiz, sakin ol. Sen bu topla bende, sen ona bak.
O...
Tamam bırak.
Aa, çok gitti, çok gitti, bırak. Sadece bir topla idare edeceğiz.
Tamam gel.
<laughs> Çok gitti. Geri geldi.
Geldi lan geldi.
<laughs> Amına.
Adam adam.
Adam amına. Bırak onu, onun Allah belasını versin.
Geri geldi ama biz. Lan gelme.
Amına koy. Lan
Tamam gel gel. Bu gelmek istiyormuş. Tamam gel. Lan lan. Lan oraya giden niye geri geliyor oğlum?
Bir türlü patlamıyor o top.
Türkiye giriş kapısı, sınır kapısı.
<laughs> Giden geri.
Ya gel gel.
<laughs> Gidelim lanet olsun.
Sağa gidelim bırak. Bırak onu boş ver. Bırak Allah'ından bulsun.
Sağ kapıyı açalım.
Tak. Abi tabii Ronaldo gibiyim. Lan lan lan.
Lan!
<laughs> Eee.
Lan da lanet olsun.
Bak ileri git.
Ya bir tanesine vur. Tamam gerisine vurma.
En sağ en sağdakine vuraydın daha iyiydi.
Zıp, zıplama hiç zıplama.
Tamam.
Bak böyle gidelim. Git ona. Diğer toplarla uğraşma boş ver. Tamam zıplama zıplama gel. Sosyal mesafe anlamayacağım mı sandın ha?
<laughs>
<laughs> Gitsene. Yeter delilendim lan.
Senin
Delilendim lan.
senin kafan daha sağlam. Lan ne vuruyorsun topuma?
Buraya gel. Git başa az ötede oynayın lan.
<laughs> Topumu s**tirtmem bana.
Burası oyun alanı mı? Top, top tutuyor, top saklıyor, top saklıyor. Faul hocam. Bunu ittim ya. O geri gelecek ama. Sen de oğlum vur ona. Vur kafaya.
<laughs> Yapamam.
Lan top, top saklama lan.
<laughs> Neyse bir tane daha var. Yedek bıraktım. <laughs> Ha siktir.
Ha, yedektekini alalım yürü.
<laughs>
Hocam hocam topumuz patladı hocam.
Nasıl? <laughs> Bana ihtiyacım var. Dur.
Ee?
Heh.
Lan yürü mal, neye bakıyorsun?
<laughs> Topu topu izliyorum. İnsan bir insanın bir izleyesi geliyor biliyor musun? Yürü.
Ayı mı oynuyor lan burada ha?
<laughs> Oynamıyor mu? <laughs>
Dur dur. Dur. Lan bir tane daha kırılsana lan.
Ah, hadi be. Ana.
Lan.
<laughs> Dur ölmedi dur.
Aa.
Hadi.
O geri gelecek oğlum ya, gitme gitme.
<laughs> İki, iki mal.
Koş oğlum. Koş oğlum.
İki mal bir topun peşinde koşturdu. Tam tam gidiyor bak. Ama yere düşecek. Ha.
Kafama çarptı kardeşim. Hadi hadi. Oradan çıkarız lan bence. Ne diyorsun? Geçiliyor geçiliyor gel.
Heh, heh. Hadi gelelim ya. Oy.
Sonunda kanka. O atacak. Ee bunu götüremiyoruz ama. Bunu götürüyor.
Kafamıza mı düştü acaba? Siktir git.
Ha, sen orada dur. Git orada dur.
Siktir git. Bunu sektireceğiz yani.
Tamam. Ee, kanka böyle zıplayarak vursan mal gibi ne duruyor?
He, zıplayacağım mıymışım?
Aynen.
<laughs> Hadi bakayım, hadi bakayım. <laughs> As.
Oy tek, tek burayı tekte yapmışız gibi koy.
Oy.
<laughs> Tekten geldim oğlum.
<laughs> Pres iyi ki şut.
Lan beni niye vuruyorsun sağ?
Adam pres iyi dedi, ben ne yapayım? Bir aynı anda, hadi aynı anda ateş edelim.
Al bakayım lan.
bir, iki, üç. Ha, <laughs> smaller bullet bitch. <laughs>
O neymiş lan? Böyle bir şey olmaz.
Aa, bu şey. Yukarı çık. Heh, şimdi ateş et. Ben ben portal lan bu ama bu silahına giriyorum ben. Ateş et beni. Hayır, şey duvara ateş et.
Ee,
Heh, anladın? Portal.
çok garip bir şey. Dur dur.
Portal silahı ama insanı portallıyorum. Bak.
Seni atıyorum kardeşim.
Ateş.
Oğlum sen niye attık ki oraya? Gel şuraya. Ben senin üstünden bir geçeyim karşıya. Git kardeşim.
Şimdi çek beni.
Burada duvar var mı?
Vur. Vur. Ha. <laughs>
<laughs>
Hop, nereye gidiyorsun?
Portal iyiymiş lan.
Bu iyiymiş. Farklı bir mantık. Bak bunun üzerine bir oyun yapılabilir benim. Portal üç bunun üzerine olabilir. Çok zevkli olur.
Ta bence normalde de zevkliydi. Ben aşırı gülmüştüm ona. Ne yapıyorsun oğlum?
Bilmiyorum galiba. Sev... Ha, bu da şey klima gibi içine çekerek. Full basılı tut E'yi. Yürü sağa git.
Hadi Allah rahmet eylesin. Allah rahatlık versin.
<laughs> Bırakma beni, bırakma.
Yalvar lan. Lan mal sen ne çekiyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Bırak lan beni yiyorsa.
<laughs> Bırakamıyorum.
Ha? Bırak.
Bırakamıyorum. <laughs>
Oldu lan ha? Sen de öyle kurtulabileceğini mi sandın?
Bırak. Öyle öyle kaldık amına.
Aşk, aşk dolu anlar. Tamam bırak gidiyorum ben. La bıraksana.
<laughs> Gitme, kal yanımda.
Sen çekme kardeşim, biraz da ben çekeyim. Gel.
Biraz daha ileriden.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim.
Dursana kardeşim ya. Hadi tamam götür.
Hadi gidelim. <laughs> Bırak lan beni. <laughs> Bırak lan, gidemiyorum.
Tamam sen geç karşıya.
Geçiyorum. Bırak.
Çek. Haydi gidelim.
<laughs>
Bölüm komple farklı kanka.
Beğendim.
Her şey değişiyor. Önce ben seni bir yakalasaydım keşke.
Yakala. Ateş et.
Kutunun üstüne git. Gitsene oğlum kutunun üstüne.
Ha, kutum var. Kutu mu varmış lan? Ana ha, ee.
Sen, oyn sen oynama kardeşim.
<laughs>
Sık kardeşim sık.
Şuna sıksam.
Lan beni niye buraya atıyorsun? Bir daha bir daha bas sen oyna biraz da buraya. Ben hadi yukarı çıkar ben köle.
Ben mi?
At oğlum beni tükür karşıya.
Ay ya. Sen tam ateş edeceksin.
Ee, a atıyorum.
<laughs> Ben at.
Hayır atıyorum atla.
At.
Tamam mı?
<laughs> Bir at bakayım, bir süresini görelim, at. Normal ateş et. Ha, tamam. At bakayım bir daha.
Uzaktan tutayım sana.
Uzaktan at aynen.
Atla atla.
At. <laughs> Ha tamam tamam, bitmiyormuş, tamam at.
Aman. Tamam tamam.
<laughs>
Geldim geldim sakin ol.
Hey, iyiymiş. <laughs> Kodum. Ben kaldım lan. <laughs>
Ben kaldım kardeş. Garip bir şekilde sarıyor kanka.
Bu ne? Kafamda bir şey var.
He bir şey falan düşüyorsa acaba gökten falan. Şimdi senin gitmen lazım önce git.
Ne alaka ben?
Düş düş düş.
He.
Sen burada kaldın kanka.
Şimdi sen gideceksin. Ha şöyle.
Götür bizi.
Hey. <laughs> Götür bizi. Bu bizim yükümüzü taşır. Okey.
Düğmeye bas. Sen yine ben basarım. He, aynı anda basmaya çalışacağız.
üç, iki, bir.
<laughs> Bir dakika.
Ulan bir.
üç, iki, bir. Çok yakın. İkimiz de aynı anda atın, ikimiz de aynı anda sola gidelim bak. Ha, şey, sağa gidelim yani bak. Bin üstüne.
Nasıl lan?
Hayır, bin şeyin üstüne bin. Tam üstünde dur. Atıyor ya.
Ha.
Bak şimdi ikimiz de atacak ya. Aynı anda sağa gidelim, anladın?
Evet tamam. At atmaz hemen en...
Doğru. Heh. Yakın. <laughs>
Ah lan. Dur olmadı.
Oldu. Siktir ya. İki salise ne oğlum? Onu nasıl tutturacağız lan?
Oh. <chuckles> Harbi lan. Hadi lan gene iki saniye.
Ya. <laughs> Tut artık, tut.
Hah.
Sizlik ya.
Sensizlik yâri.
Ha, tuttu.
Aha tuttu lan.
<laughs> Ee, neyi sayayım?
Lan saysana.
Tuttu oğlum.
Sen de oğlum oyna, oyna diyorum.
Niye saymadı? Bir dakika ya. Yukarıda bir matematik mi yapıyoruz acaba? Acaba biz matematik aynı sayıyı tutturmaya çalışma dedi matematik mi yapıyoruz? En düşüğü tutturacağız. sıfır seksenden.
Oğlum sıfır seksen ikiye kadar düşüyor anasını satayım. Bizde şey düşmüyor ki.
Hayır bak bizdeki ikiye düşüyor ya. iki bir. Bu ikisinin ortalamasını alıyor yukarıda. Mesela dur dur.
E o zaman oğlum sıfır seksenden o zaman şeye kadar düşmesi lazım. O şu şeylerin sıfır yedi
En düşüğe düşmesi. Biz de aynı sayıyı tutturmaya çalışmıyor.
Şöyle bir üstüne atlayayım da.
İkisinin toplamını alıyormuş. Aynı sayıyı nasıl tutturduk lan? Öyle bir oyun bile değilmiş ama.
<chuckles>
<laughs> Oyunu bozduk. Aha.
Ama değil.
Hey, hadi gidelim.
O oyun bize ne diyor? Biz hiç yukarıya bakmadan.
<laughs> Türklerin okuma oranı yüzde sıfır nokta sıfır sekiz. <laughs> Benim yermiş. <laughs> Yer misin kar? Yer miyiz hadi? <laughs>
Daha da küçülmüyor mu ya? Olmuyor.
Ben küç.
Oğlum küçülmezsek nasıl geçeceğiz oradan?
İşte küçüleceğiz demek ki. Çek.
Çık da biraz da ben küçüleyim ya. Şimdi büyük olmalıyız sanki.
Hayır. Ha, ha sen üstüme çık.
Tamam öyle öyle. Lan dur da bir büyük üstüne çık.
Dur dur. Üstüme çık. Üstüme çık. Ha.
Kardeşim ne büyüdün ya.
Bu kadar büyüyormuş.
Tamam tamam yeter.
<laughs> İç bakayım onu. Anne bunu. He.
Ee, tamam.
He tam şeymiş.
Büyük haline geçebiliyor muydun lan? Bir deneseydin.
Şöyle geçeyim. Geçti.
Aha öyle diyormuş oğlum.
<laughs>